Merhaba arkadaşlar. Bugün, tarih boyunca yaşanmış en korkunç nükleer kazalardan birini, Çernobil felaketini inceleyeceğiz. 26 Nisan 1986'da yaşanan bu olay, yalnızca Sovyetler Birliği'nde değil, tüm dünyada büyük bir yankı uyandırdı. Peki, Çernobil reaktörü neden patladı? 1980'lerde, Sovyetler Birliği'nin bu nükleer santrali, RBMK tipi reaktörler kullanıyordu. Bu reaktörler, tasarım hataları ve eksik güvenlik önlemleriyle doluydu. Kazanın temel nedenlerinden biri, 1986'da yapılan bir güvenlik testi sırasında yaşandı. Mühendisler, reaktörün güç seviyesini düşürmeye çalışırken, gerekli güvenlik önlemlerini göz ardı ettiler. EST sırasında, reaktör aniden aşırı ısındı ve kontrol edilemeyen bir şekilde güç kazanmaya başladı. Bu sırada, reaktörün içindeki su buharı, ani bir basınç artışına neden oldu. Sonuçta, bir numaralı reaktörün üst kısmı patladı ve radyoaktif malzeme atmosfere yayıldı. Bu an, tarihe geçti ve hem bölge hem de dünya için felaketin başlangıcını simgeliyor. Patlamadan sonra, yetkililer hemen bölgeyi tahliye etmeye başladı. İlk başta, halkın ne kadar tehlikede olduğu konusunda yeterli bilgi verilmedi. Olaydan sonra, yüz binlerce insan tahliye edildi ve çevre alanlar karantinaya alındı. Çernobil felaketinin ardından radyoaktif sızıntı, Avrupa'nın büyük bir kısmını etkiledi. Çernobil, sadece bir nükleer kaza değil, aynı zamanda insanlığın doğayla olan ilişkisinde bir dönüm noktası oldu. Bu olaydan sonra nükleer güvenlik standartları değişti ve daha sıkı kontroller getirildi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.